Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere katmer börek tarifiyle geldim. İsterseniz hemen tarifin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine ilk önce bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı mayanın üzerine bir su bardağı ılık su ekliyorum. Çeyrek çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Hemen şöyle bir karıştırdıktan sonra bir çay bardağı irmik ekliyorum. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar karıştırıp hemen unu ekliyorum. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Bunu azar azar ekleyerek hamurumu ele yapışmayan yumuşak bir hamur olarak toparlayıp güzelce yoğuruyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde hamuru toparlayıp güzelce yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için biraz beklemeye bırakıyorum. Çok kolay ve çok lezzetli bir börek oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır, içi yumuşacık. Yapımı da çok kolay. Fırın başı beklemenize gerek yok. Kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamurum mayalandı. Üzerini açıp toparladıktan sonra ortadan ikiye bölüp iki tane beze hazırlıyorum. Böreğimiz sadece iki bezeden oluyor. Ama çok güzel bir börek oluyor arkadaşlar. Gerçekten yerken ağızda dağılıyor diyebilirim. Sanki milföy hamurundan yapılmış gibi oluyor. İki tane bezeyi hazırladıktan sonra hemen tezgahın üzerine biraz un alıp oklavam ile ilk bezemi açıyorum. Çok az malzemeyle çok lezzetli bir börek oluyor. Sadece bir yemek kaşığı tereyağı, çeyrek çay bardağı da sıvı yağ kullandım. Çok fazla ince olmayacak şekilde ilk bezemi açıyorum tezgahın üzerinde. Ara ara un serpiyorum yapışmaması için. Fırçanın ucu ile açtığım yufkanın üzerine yağı serpiştirdikten sonra fırçayla da her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu şekilde yağladıktan sonra dikdörtgen şeklinde katlıyorum. Katladığım yere de çok az yağ sürüp daha sonra da rulo şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra uç kısımlarını sıkıca bastırıp içe doğru tekrar bir beze haline getiriyorum.
Böyle yaptığımız için böreğimizin içi kat kat, böyle çıtır çıtır, sanki milföy hamurundan hazırlanmış gibi pul pul dökülüyor arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci bezeyi de hazırlıyorum. Yine uç kısımlarını içe doğru büküp tekrar beze yapıyorum. on dakika dinlendiriyorum bu hamuru. Üzerini kapatıp on dakika bekletiyorum. Bu arada iç malzemeyi hazırlıyorum. Kullandığım peynirin içerisine çok az kapya biber ve yeşil biber ekledim. Yine çok az da maydanoz ekledim. Burası tamamen damak tadınıza bağlı arkadaşlar. Eğer sevmiyorsanız hiçbir şey eklemeden de sadece peynirle yapabilirsiniz. Veya ıspanak da olabilir, patates olabilir, kıyma olabilir. Sevdiğiniz şekilde iç harcını hazırlayabilirsiniz. Ben peynirin içerisinde biber çok sevdiğim için biberli hazırladım. Hazırladığım peyniri kenara aldım. Dinlendirdiğim bezenin bir tanesini yine tezgahın üzerine alıp açıyorum. Burada tavamızın çapına göre açacağız arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum. Benim kullandığım tava otuz altı santim gözleme tavası. Ben hazırladığım hamuru ve bezeleri tavaya göre hazırladım. Eğer küçük bir tavada yapıyorsanız bu malzemelerden iki tane börek çıkar. Ama otuz altı santim bir tava kullanıyorsanız bir tane börek çıkıyor. Açtığım hamuru yağladığım tavanın içerisine alıyorum. Elimle düzelttikten sonra iç malzemeyi ekliyorum. Tavanın altını mutlaka güzelce yağlayalım. Böreğimizin daha güzel kızarması için. Peynirli iç harcını güzelce yaydıktan sonra hemen diğer bezeyi açmaya geçiyorum. Hamurlarımız dinlendiği için ara katları tel tel oluyor. Hemen ikinci bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Yine ara ara un ekleyerek ve çok fazla inceltmeden tavanın çapına göre açalım. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnceliği de bu şekilde. Şimdi hemen bunu da aynı şekilde e, hazırladığım böreğin üzerine alıyorum. Böreğimiz sadece iki bezeden oluyor.
İkinci bezeyi de kapattıktan sonra kenarlarını çok sıkı bir şekilde bastıralım. Hamur yağlı bir hamur olduğu için pişerken açılma olabilir. Bir kere bastırdıktan sonra üzerinden mutlaka bir kere daha geçelim. Hemen hazırladığım böreği ocağın üzerine aldım. Ocağın altını en kısık ayara getirdim. Kısık ayarda bu şekilde kontrol ederek pişiriyorum. Ara sıra kenarlarından kaldırıp yağ sürebilirsiniz, yağı az gelirse. Çünkü yağlı olduğu zaman daha güzel kızarıyor. Kızardıktan sonra diğer tarafını çeviriyorum. Yağlı bir hamur olduğu için o kadar bastırmama rağmen kenarından yine de açılma oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mutlaka sıkıca bastıralım. Çok güzel kızardı. Tekrar belirtmek istiyorum. En önemli püf noktası mutlaka kısık ateşte pişirelim. Çok güzel bir katmer börek oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin diyorum. Yavaş yavaş kontrol ederek kısık ateşte güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi bu tarafı da çok güzel kızarmış. Kenarı açıldığı için şöyle sizlere arasını da açıp bir göstermek istiyorum arkadaşlar. İçi de gayet güzel pişmiş. Çok güzel bir görünüşü var gördüğünüz gibi. Artık böreğim güzelce pişti. Alıp dilimledikten sonra sizlere iç dokusunu ve çıtırlığını da göstereceğim. Gerçekten aynen milföy hamurundan hazırlanmış gibi çıtır çıtır sadece iki bezeyle çok kısa bir sürede güzel bir börek hazırladım. Bu böreği mutlaka kaydedip deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın arkadaşlar. Ben bu şekilde dilimledim. İsterseniz kare şeklinde de dilimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böreğimi kestim. Şöyle sizlere çıtır çıtır olduğunu bir göstermek istiyorum. Bakın üzeri pul pul dökülüyor. Yerken inanın ağızda eriyor diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir börek oldu. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.